Sevgili dostlar merhaba. Tekrar birlikteyiz. Bizi kavuşturan Allah'a şükürler olsun. Bizim rehberimiz hakikatler. Tarih üzerinde yürürken malumunuz benim sizin dünyanızdaki adım tarihte yürüyen adam. Tarih üzerinde tarihi dilimlere basa basa yürüyorum ve gördüğüm şeyleri, gördüğüm bilgileri, gördüğüm belgeleri sizinle paylaşıyorum. Bu böyle güzel. Ne hikayeye kaçıyorum, ne efsanelere, ne abartı bilgi veriyorum, ne de birilerini memnun etmek için hakkı ve hakikati evirip çevirip eğip büküp hoşunuza giden biçimde vermiyorum. Olanı memnun olsak da olmasak da, yaşananı bizi üzse de üzmese de doğru biçimde vermeye çalışıyorum. Sizler bizi yönlendiriyorsunuz. Hep diyoruz ya hani yorum yapın, yorumlarınız bizi etkiliyor, yorumlarınız bizi yönlendiriyor diyoruz ya. Hemen hemen her hafta yoğun bir biçimde sizler dostlarımız, kardeşlerimiz, ağabeylerimiz bize Abdülhamid'i anlat dediniz. Abdülhamid Han, Necip Fazıl Kısakürek'in tabiri ile tarihin bir turnusol kağıdı. Hakkı ve hakikati bize göstermek için çok güzel bir maymuncuk anahtarı. Her kapıyı açan isim Abdülhamid Han. Necip Fazıl'ın dediği gibi bana Abdülhamid'ini anlat, sana kim olduğunu söyleyeyim. Abdülhamid önemli bir tarihi figürdür ve bizim tarihe bakış açımızı, tarih karşısında nerede durduğumuzu bize göstermektedir. Bismillah diyeceğiz ve sizin istediğiniz doğrultuda ikinci Abdülhamid Han'ı, Necip Fazıl Kısakürek'e göre Ulu Hakan'ı, Hüseyin Nihal Atsız'a göre Gök Sultan'ı anlatacağız. Ulu Hakan, Gök Sultan, Sultan Abdülhamid Han. Ama bu arada bir şey söyleyeyim. Ya bunu da söylemek durumundayım. Arka taraftakiler beni her defasında uyarıyorlar. Bu maalesef YouTube'un gerekliliği. Lütfen abone olun. Lütfen şu abone sayısını hatırı sayılır bir yüksekliğe getirelim ki videolarımızı YouTube yukarılara çeksin ve tavsiye edilen, sizin beğenerek takip ettiğinizi söylediğiniz bu videoları başkaları da duysun, başkaları da takip etsinler. Bu yüzden yorum yapın, bu yüzden zil butonuna basın ve bütün videolardan anında haberdar olun. Dostlar biz sizinle birlikte ya büyüyeceğiz ya da sizinle birlikte küçülüp yok olup gideceğiz. Bu kadar basit. Bunun üçüncü bir ihtimali yok. Sosyal medya karşı tarafın, sosyal medya karşı mahallenin elinde. Bunu siz söylüyorsunuz. E tabi elinde. Çünkü onlar kendileri gibi düşünen herkesi takip edip abone oluyorlar. Bizim dünyamızın ağabeyleri, ablaları ve kardeşleri ise izliyorlar ama takip etmiyorlar ama yorum yapmıyorlar. Bu yüzden YouTube onların videolarını bizim mahallenin videolarının biraz üstünde tutuyorlar. Bu yüzden sosyal medya onların elinde. Bu bir kartopu. Siz büyütün, büyüdükçe fazla insan, fazla dost sahibi olalım. Fazla dost sahibi olmak bizi biraz daha büyütecek. Biz içinde Arkadaki Enes, rejideki arkadaşlar ya da ben değil. Hepimiz birlikte varız. Yani bir dünya insanız. Hadi büyüyelim diyorum. Bismillah diyorum. Zamanın en iyi hükümdarlarından biri olan Abdülhamit Han'ı anlatmaya başlıyorum. Bismillah. Sultan Abdülhamit Han, Osmanlı Devleti'nin buhranlı, bunalımlı, artık böyle yıkıldı yıkılacak, hasta adam denilen bir durumunda, denilen bir zaman diliminde ortaya çıktı. Abdülhamit Han'ın tahta çıkmasından önceki siyasal, ekonomik ve askeri anlamda Osmanlı Devleti'nin ne durumda olduğunu eğer bilemezsek Abdülhamit Han hakkında olumlu ya da olumsuz ama gerçek ve pozitif ama objektif bir yargılama neticesine varamayız. Biraz daha geriye gidelim. bin yedi yüz seksen dokuz tarihinde tahta çıkan üçüncü Selim dönemlerine kadar gidelim. üçüncü Selim bu ülkede ilk defa bu ülkeyi yerli ve milli kadrolar idare etmelidir biçiminde bir propagandanın, bugünlerde ifade edilen bu propagandanın on sekizinci yüzyıl sonu on dokuzuncu yüzyıl başlarındaki bayraklaşmış sembol isimlerinden biridir. üçüncü Selim tahta çıktığında son derece yozlaşmış bir Yeniçeri Birliği, rüşvetten başını alamayan bir bürokratik ekabir takımı, dini hükümleri kendi kafasına göre yorumlayan bir dini ulema camiası, velhasılı kelam batmayı bekleyen, sanki arzu eder gibi duran bir Osmanlı bürokrasisi bulunmaktaydı. üçüncü Selim bu kötü gidişata dur demek için üçüncü Selim Osmanlı Devleti'nin dizleri üzerinde çökmüş halini ayağa kaldırmak ve tekrar geri götürmeye çalışmak için bir sürü hamle yaptı. Ekonomide, sağlıkta, eğitimde, siyasette, askeriyede, gümrükte, devletin gümrüklerinde, dini kurumların tamamında, vakıflarda, sosyal hayatta, içtimai hayatta, Osmanlı Devleti'nin potansiyeli bulunan her camiasında bir takım iyilikler, güzellikler, yenilikler, yeni bir nizam getirmeye çalıştı. İşte bu yeni nizam getirme çalışmalarına ders kitaplarında sadece bir ordu adı gibi anılan Nizam-ı Cedid dedi. Biz Türkiye'de lise mezunları, sonra üniversite mezunları inkılap tarihinde ya da düz tarih derslerinde Nizam-ı Cedid dendiği zaman hep askeri anlamdaki yeni bir ordunun Yeniçeri ordusuna muhalif olarak kurulan, Yeniçeri ordusuna bir alternatif gibi kurulan Nizam-ı Cedid ordusunu öğrendik. Halbuki Nizam-ı Cedid bir devleti oluşturan tüm kurumların en baştan, en baştan en ayağına kadar olan tüm özellikleriyle birlikte bir devlet yenileme ve restorasyon süreciydi. Başaramadı.
Zira devlete çöreklenmiş, yatarak, üretmeyerek, insanların ayaklarını kaydırarak, onun bunun hakkında dedikodu yaparak, devletin sırtına yapışmış keneler gibi boşu boşuna bir hayat yaşayıp, boşu boşuna bir para kazanma düzenini kendilerine rant sistemi gibi oluşturan bir grup yamyam tabaka, bu yamyam tabakanın başındaki Kabakçı Mustafa ismindeki bir şahsiyetsiz aşağılığın önderliğinde bir ayaklanma başlattı. Bu ayaklanma neticesinde tarihimize bin sekiz yüz yedi Kabakçı Mustafa isyanı olarak geçen bu ayaklanmanın sonucunda devleti ayağa kaldırmak, dizleri üzerinde sürüklenen devleti ayakları üzerine kaldırıp gündemi belirlenen değil, gündem belirleyen bir devlet haline getirmek için uğraşan üçüncü Selim'i maalesef bunlar Kabakçı Mustafa ve henpaları kendi tezgahları bozulduğu için istemediler ve bin sekiz yüz yedi Kabakçı Mustafa isyanıyla tahttan indirip şehit ettiler. Bu devletin ayağa kalkması için verilen ne son şehitti ne de ilk şehitti. Şimdi üçüncü Selim şehit oldu. Kabakçı Mustafa şehit etti ve onun adamları şehit etti. Sonra vizyonsuz, misyonsuz, kılıksız, tuhaf bir adam padişah oldu. Sultan dördüncü Mustafa. Darbecilerin kuklası, darbeciler neyi emrediyorsa onu yapan bu vizyon ve misyon fakiri padişah dördüncü Mustafa çok kısa bir süre zarfında ikinci Mahmud'un hamisi olan Alemdar Mustafa Paşa tarafından tahttan indirildi. Ve hemen ardından yeni bir düzen kuruldu. İkinci Mahmud düzeni. İkinci Mahmud cevvaldi. İkinci Mahmud sinirliydi. İkinci Mahmud insanları idam etmekten zerre imtina etmeyen, söz konusu devletse gerisi teferruattır diyerek elinin tersiyle iten cevval bir adamdı ikinci Mahmud. Abdülhamit Han'ın öz dedesi olan ikinci Mahmud. Çok sıkı bir biçimde devleti üçüncü Selim'in yapmaya çalıştığı gibi reform çalışmalarıyla ayağa kaldırmaya çalıştı. Fakat İngiltere'si, Fransa'sı, Amerika'sı, Yahudi oligarkları, Yahudi diasporası, Avrupa'daki bizim hep içimizdeki arkadaşların dış minnaklar diyerek hafife almaya, alay etmeye, sanki yokmuş da işine gelenler varmış gibi davranmaya çalışıp üretmeye çalıştıklarını ima edercesine söyledikleri o dış minnaklar mevzusu gerçekten İkinci Mahmut devrinde vardı. Avrupa Osmanlı Devleti'ni yıkmak için uğraşıyordu. Bu arada Avrupa ile mücadele ederken Osmanlı yıkılmamaya çalışırken kendi içinde ne kadar sarsıldığını, kendi içinde ne kadar yıkıldığını fark etti. Fark etti ama çok geç oldu. Nasıl fark etti? Kendi valisi olan, kendi valisi olan Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı hükümetine, Osmanlı padişahına isyan etti. Kendisine Osmanlı tarafından Mısır'ı korusun diye verilen ordusuyla Osmanlı üzerine yürüdü ve ordu Kütahya'ya kadar geldi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa kendisine devlet tarafından Mısır'ı korusun diye verilen ordu ile Kütahya'ya kadar geldi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mahmud'a haber gönderdi. Tahtı terk etsin. Benim lehime tahttan feragat etsin. Zira bu ordu ile Kütahya'ya kadar gelen bu ordu ile İstanbul'a geleceğim. Sarayı baskın yapacağım. Padişahı devirip yerine ben oturacağım. Dostlar farkında mısınız? Ne kadar zor, ne kadar vahim bir durum. Osmanlı Devleti'nin başındaki adam, Osmanlı'yı idare eden padişah, kendisine tabi olan bütün gücünü kendisinden bulduğu basit bir ilin, bir bölgenin, Mısır vilayetinin, eyaletinin valisi tarafından tehdit ediliyor. Osmanlı'nın legal ordularından bir bölümü tarafından topraklar tek tek işgal ediliyor ve Mısır'dan Kütahya'ya kadar geliyor. Bu korkunç bir durum. Bir ülkenin valisi genel merkezine bayrak açıp o şehrin legal ordularıyla o şehrin başkentini tehdit etmesi, o ülkeyi idare eden hükümdara tahttan in, ben oturacağım demesi ne kadar vahim, ne kadar korkunç bir hadisedir. İkinci Mahmut bunu yaşıyor. İşte bu yüzden Ruslardan yardım ister. Kendisinin atadığı validen, kendisine bağlı bir memur olan validen korunmak için kendi gücü yetmediği için Ruslardan yardım ister. Ruslar donanmayı Ege'ye ve Akdeniz'e indirir. Bir Rus grubu, bir Rus heyeti, İçinde Ivan Ignatiev'in dedesi de bulunmaktadır. Bir Rus heyeti İstanbul'a gelir. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile ikinci Mahmut arasında bir uzlaştırmacı, bir görüştürmeci görevi görürler. Ne vahim bir durumdur. Anlatabiliyor muyum ne kadar vahim olduğunu? Devletin valisi ile problemi var. Devlet valisi ile problemini çözemiyor. Devlet valisine güç yetiremiyor.
Dışarıdan bir ülkeden valisini dövsün diye yardım istiyor. Bunun üzerine bazı ticari şartları ön plana sokarak, sıcak denizlere ulaşmak gibi sokarak Osmanlı'ya yardım sözü veren Rusya Hünkar İskelesi Antlaşması imzalıyor. Takvimler bin sekiz yüz otuz sekizi göstermektedir. Dönemin ünlü vezirlerinden biri ikinci Mahmud'a, "Sultanım, kendi valimizden korunmak için Ruslardan yardım mı istiyoruz, ben doğru mu anlıyorum?" dediğinde ikinci Mahmud, "Denize düşen yılana sarılır" der. O atasözünü burada söyler. Tabi Ruslar vaat ettiği gibi sekiz yıl sonra terk etmediği için Osmanlı yönetim mekanizması bu sefer kendisini Mısır Hidivi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan kurtaran ama sonradan Osmanlı'ya bela olan Ruslardan kendisini kurtarsın diye bu sefer de İngilizlerle anlaşma yapar. Ne kadar vahim bir durum. Bir validen Ruslara sığınıyor, Ruslardan da İngilizlere sığınıyor. Balta Limanı Anlaşması denilen bir anlaşma imzalanıyor İngilizlerle. Rusların tehdidinden kurtulması için. Nasıl ama? Abdülhamit Han'ın tahta oturmaya hazırlandığı devlet nasıl? Bitmiş, artık tükenmiş, artık son günlerini tamamlamış olan bir devlet. Hani derler ya, Osmanlı'yı Atatürk yıktı. Atatürk'ün yıktığı bir şey yok. Osmanlı zaten yıkılıyordu. Yıkılmıştı. Mustafa Kemal Paşa önderliğinde Abdülhamit devrinin okullarından mezun olmuş, Abdülhamit devrinin eğitim mekanizmasıyla kendilerini eğitmiş bir grup Osmanlı askeri ve sivil bürokratı Osmanlı'yı vizyon ve versiyon değişikliği yaptırıp yirminci yüzyıla ayak uydurdu. Mesele bundan ibarettir. Yoksa yıkılan herhangi bir şey bulunmamaktadır. Osmanlı Devleti ikinci Mahmut döneminde zaten yıkılışa doğru girmişti. Ne yaparsa yapsın devletin içinde var olan paralel yapılanmalara bir türlü müdahale edemiyor. Devlet avucunun içinden kayarak aşağılara doğru akan bir kum tepesi gibi, bir kum yığını gibi yok olup gidiyordu. Bunun çaresi olarak başvurmuş olduğu ulemalar, başvurmuş olduğu bürokratlar, vüzeralar, süferalar, devlet yetkilileri ikinci Mahmut'tan daha bilgili değildi ki ona bilgiler versinler. Dolayısıyla Osmanlı Devleti artık dönülmez akşamın ufkuna doğru yol almaya başlamıştı. bin sekiz yüz yirmi altı tarihinde ikinci Mahmut bu süreci pozitife doğru çekmek için bir takım hamleler yaptı. Yaptı ama Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kalkması, orduyu restore etmenin yanı sıra evet yaptı ama o anlık fotofiniş anlığından bahsediyorum. Osmanlı ordusunda bir zafiyet ve bir ordu yetersizliği yarattı. Bu durum karşısında uluslararası anlaşmalarla Osmanlı Devleti'ni herhangi bir savaşa sokmamaya, İngilizlerin, Fransızların, Hollandalıların, hatta o günlerde Avrupa'nın kısa pantolonlu sümüklü oğlu olan İtalyanların bile bütün tekliflerini kabul etmek, Rusya'nın tehditlerine boyun eğmek durumunda kalarak Osmanlı Devleti'ni bir süre daha devam ettirdi. Bu arada bir dakika. Bir dakika. Şu an Abdülhamit Han'ı konuşuyoruz. Abdülhamit Han programını konuşuyoruz. Şu yaptığımız program Abdülhamit bir. Abdülhamit bir diyoruz ama Selimler, Mahmutlar e ne oldu? Öyle değil. Biz toptancı, hadi anlatalım hadi. Öyle değil kardeşim. Bir adamın altyapısını, bir adamın temelini oluşturan sosyolojik ve askeri realiteyi, yani o zemini anlatmadan bir adamı anlatırsan havada kalır. Ayakları yere basmaz, anlaşılır olmaz. Verdiği kararların ne dediğini, ne üdüğünü, niçinini anlatmak zorunda kalırız. Şimdi ben öyle bir zemin hazırlayacağım ki Abdülhamit serisini tam olarak seyredenler hiçbir soruya cevapsız kalmayacaklar. Bu yüzden Atatürk'ü ben on yedi bölüm anlattım. Hiçbir sorunun cevaplanmamış hali karşıma çıkmasın diye beş bin sekiz yüz on altının müsaade ettiği kadar tabii anlatabildim. bin sekiz yüz otuz dokuza gelindiğinde Sultan ikinci. Mahmut Avrupa'dan gelen o baskıların, Rusya'dan gelen o tehditlerin önüne geçebilmek için Türkiye'deki gayrimüslimlere, Türkiye'deki yabancılara, Türkiye'deki azınlık okullarına vesaire vesaire Müslüman olmayan tüm unsurlara inanılmaz imtiyazlar, inanılmaz zaaflar, inanılmaz tavizler verdi. Enes, sen zorla beni döve döve cebimden beş yüz lira alsan mı daha karizmatik, yoksa ben sana kardeşim senin paran yoktur al sana beş yüz lira desem mi benim için daha karizmatik?
Sen bana beş yüz lira versen daha karizmatik olur böyle al kardeşim deyip.
Evet. Dayak yiyeceğim, döveceksin ve alacaksın belli. Senin beni döverek alacağın parayı sen beni dövmeden ben kendim verirsem iyi, daha iyi değil mi? Dostlar, Enes'le yapmış olduğum şu diyalog Tanzimat Fermanı'nın ve on yedi sene sonra ortaya çıkacak olan Islahat Fermanı'nın ana metnini, ana kaburgasını, ana çatısını, temelini oluşturmaktadır. Bizi döveceklerdi. Bizi hakikaten eşek sudan gelinceye kadar dövecekler. Gayrimüslimlerin haklarını, ne hakkı diyeceksiniz, ben de diyorum, hak etmemiş oldukları hakları onlara verdireceklerdi. Bu yüzden onlar bizi zor kullanarak bu istekleri ve bu teklifleri bize kabul ettirmesinler diye biz kendimiz O teklifi, o isteği kabul eder gibi olduk. Karşı taraf bizden istemeden biz verdik. üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Gülhane Parkı'nda imzalanmış, Gülhane Parkı'nda halka ilan edilmiş, Sadrazam Mustafa Reşit Paşa tarafından halka okunmuş, Gülhane-i Hattı Hümayun adıyla anılan Tanzimat Fermanı'nın ne üdüğü tam olarak budur işte. Oradaki gayrimüslimlere verilen çok fazla hakkın arkasındaki sosyolojik hakikat, eğer biz onlara o hakları vermeseydik onlar zaten bizden döve döve alacaklardı. Onlar almasın diye biz verdik ve devlet karizmasını ayakta tutmaya devam ettik. bin sekiz yüz otuz dokuz bir tavizdir. Gülhane-i Hattı Hümayun'dan, yani Tanzimat Fermanı'ndan bahsediyorum. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında sanki bu ülkede yaşayan gayrimüslimler Müslüman ahalinin bir sıfır önüne geçmiş gibi durdular. Hakikaten de öyle oldu. İşte, ticarette, sosyal hayatta, her şeyde onların bir imtiyazı oldu. Eğer biz bunları vermeseydik onlar alacaklardı. Bir yirmi yıl daha böyle gitti. Ha ama şunu söyleyeyim. Özür dilerim, söylemedik. Şimdi söylüyorum. O zaman ne olacak? Bu bilgiyle tamamlanmış olacak. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ikinci Mahmut tarafından hazırlanan, Mustafa Reşit Paşa'ya da okunması için görev verilen Tanzimat Fermanı'nı İkinci Mahmut hazırlattı. Tanzimat Fermanı bir ikinci Mahmut projesidir. Fakat Tanzimat Fermanı'nı hazırlayan ikinci Mahmud'un ömrü Tanzimat Fermanı'nın ilanını görmeye vefa etmedi. Hazırlattı fakat halka ilan etmeden, sılaç edemeden vefat etti. Bunun üzerine İkinci Mahmud'un hazırlattığı ve ilan edilmesi için yürürlüğe soktuğu Tanzimat Fermanı'nı üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda birkaç ay evvel tahta çıkmış olan on altı yaşındaki bin sekiz yüz yirmi üç doğumlu büyük evladı Sultan Abdülmecid Han bütün dünyaya, Osmanlı ahalisine, Müslimlere ve gayrimüslimlere ilan etti. Bu yüzden Tanzimat Fermanı Abdülmecid dönemine denk gelmektedir. Esasında sosyolojik anlamda Tanzimat ikinci Mahmud ürünüdür. Abdülmecid Han Tanzimat Fermanı ile zaman geçirdikten bir süre sonra, yani yirmi yıl sonra, yani kendisi otuz altı yaşına geldiğinde Rusya ile bir savaş gündeme geldi. Meşhur Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli altı, Florence Nightingale'lerin çıktığı dönem. İlk hemşire Hadi buradan da bunu söyleyelim. İlk hemşire dendiği zaman adına okulların da kurulduğu, adına filmlerin yapıldığı Florence Nightingale akla gelir. Florence Nightingale. Kuleli Askeri Lisesi diye bir bina vardır. Bakın burada. Boğazı bir gerdan gibi süsler. Kuleli Askeri Lisesi. Orası bin sekiz yüz elli üç elli altı sürecindeki Osmanlı-Rus Savaşı süresince Osmanlı'ya yardım eden İngiliz askerleriyle beraber İngiliz yaralılarını tedavi etmek için İngiltere'den gelen Florence Nightingale'in kaldığı binalardan biridir. Bu yüzden İngiltere'de Kuleli Askeri Lisesi diye bir bina yoktur. Benim Çengelköy ile Kandilli arasındaki sahili süsleyen Kuleli Askeri Lisesi adını verdiğim bu muhteşem yapının Avrupa'daki, bilhassa İngiltere'deki adı Florence Nightingale Home. Florence Nightingale Kuleli Askeri Lisesi'nde kaldı. Orada İngiliz askerleri tedavi etti. Sonra bugün birinci Ordu Komutanlığı'nın genel merkezi olarak kullanılan Kadıköy'deki Selimiye Kışlası da kaldı. Selimiye Kışlası ve Kuleli Askeri. Bunu niye anlattım biliyor musun? Bunu niye söyledim? Parantez içi bir bilgi vermek için söyledim. Dostlar, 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 bizim ilk hemşiremiz Florence Nightingale değildir. Bizim ilk hemşiremiz aynı savaşta, Osmanlı-Rus Savaşı'nda Florence Nightingale İngiliz askerleri tedavi ederken Osmanlı askerlerini tedavi eden Necmiye Hanım'dır. Benim Necmiye isminde bir hemşirem neden bilinmiyor biz tarafından da Florence Nightingale biliniyor? Bu tuhaf değil mi? Şimdi akıllara bir format çekiyoruz. Bilgiye bir format çekiyoruz. Osmanlı Devleti'nin ilk hemşiresi Florence Nightingale değil, Necmiye Hanım'dır. Bu bilgiyi formatlayalım. Abdülmecid Han Osmanlı Devleti'nin hızla yıkılışını gözleriyle görüyor, engelleyemiyor. Ne yaparsa yapsın olmuyordu. bin sekiz yüz altmış bir tarihinde otuz sekiz yaşında vefat etti. Yerine kardeşi Abdülaziz Han geçti. Bir şey söyleyeyim mi? Osmanlı Devleti'nin en karizmatik, Osmanlı Devleti'nin en güzel, Osmanlı Devleti'nin en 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 enlerinden biri olan adamdır Abdülaziz Han. Bir baktı etrafa, ya gidiyor gidiyor, devlet yıkılıyor, devlet kan ağlıyor, bir şey yapmak lazım. Ulan devlete bardak alacağım, para yok, dış borç yapıyorum. Rothschild'lerden, Rockefeller'den dış borç alıyorum. Osmanlı Kamando ailesi gibi Karaköy'de kamando merdivenleri vardır. O merdivenleri yapan Abraham Solomon Kamondo gibi Yahudi asıllı iş adamlarından esham adı verilen dış borç mekanizmasıyla borç alıyorum. Osmanlı Devleti şuna benziyor. Susadıkça benzin içiyorum, benzin içtikçe susuyorum, susadıkça benzin içiyorum, benzin içtikçe susuyorum gibi bir sarmala girdi. Dış borçlar, iç borçlar, borçları ödüyor, para kalmıyor, diğer borçları ödüyor. Borç alarak borç ödemek müflis bir tüccarın yapacağı iştir. Abdülhamit Han dedi ki benim kendime ait, devletime ait, Osmanlı'ya ait bir bankam olmazsa, benim param olmazsa ben bu düzeni çeviremem dedi. Ve ilk defa yerli ve milli bir banka, benim benim, bu toprakların yerli ve milli bir bankası, para çeviren, para kazanan bir bankası olacak dedi ve bir bankalaşmaya doğru gitti. Memleket sandıklarından, Bankı Dersaadetlerden, Abdülhamit dönemi Banka Osmanilerine doğru giden bir süreçte Abdülhamid'in amcası olan Abdülaziz devleti dış borç sarmalından kurtarmak için banka kurmaya çalıştı. Bu ülkenin menfaatleri için, bu ülkenin yarınları için, bu ülkenin çıkarları için çalışan adama ne yaparlar? Söylüyorum. Öldürürler, asarlar, keserler, zehirlerler, indirirler, algı yönetimiyle perişan edip rezil ederler, idam ederler. Abdülaziz'i üçüncü şık, keserler şıkkına tabi tuttular. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde iki bileğini de keserek intihar etti süsü verdiler. Sonra doktorlar dedi ki bir kol kesilince, atar damarı kesilip intihar edince önündeki kaslar da kesildiği için parmaklar böyle yapamayacağı için bıçağı tutup ya da makası tutup bu elini kesemezmişsin. Bu el felç olurmuş, sabit kalırmış. Bir insan teknik olarak, bir insan tıbbi olarak iki bileğini birden kesemez. Tek bilek yeterlidir dediler. Abdülaziz'i şehit ettiler. Allah mekanını cenneti âlâ eylesin. Ve bir sarayın, Feriye saraylarından birinin kırmızı gül kurusu perdesine sardılar. Perde kıpkırmızı kana doydu. Hemen ardından akli melekelerinin padişahlık yapabilmek için yeterli olmadığı sonraki dönemde doktor raporu ile sabit olacak olan bir padişahı sultan yaptılar. otuz üçüncü Osmanlı Padişahı Sultan beşinci Murat. Mart bin sekiz yüz yetmiş altı, Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı, doksan üç günlük bir padişahlık hayatının sonucunda yapmış olduğu akıl almaz hareketlerden sonra doktorlar padişahlık ve hükümet işi yapamaz dediler. Rapor verdiler ve indirdiler. Sonra, sonra ne oldu? Bu ülkedeki masonlarla, bu ülkedeki hainlerle, bu ülkedeki işbirlikçilerle, bu ülkedeki kötü adamlarla anlaşma yaparak İşbirliği yaparak, kötü bir şey yaparak bir adam tahta çıktı. Masonlarla, işbirlikçilerle, hainlerle, kötü adamlarla birleşerek tahta çıkan o adamın adı Sultan ikinci. Abdülhamid Han'dır. Ulu Hakan Gök Sultan'dır. Tahta çıkışı çok şaibelidir. Tahta çıkışı Hüseyin Avni Paşalarla, Mithat Paşalarla, Mason localarıyla yaptığı anlaşmalar neticesinde olmuştur. Tahta otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş bir yılında çıktı. Şimdi bu videoyu burada biz Abdülhamid Han'ın tahta çıktığı anda bitirelim. İkinci videoda ise Abdülhamid Han nasıl dünyaya geldi, kimler yetiştirdi, hangi eğitimleri aldı, neler okudu, kimlere hayranlık duydu, gündelik hayatını nasıl geçirdi? Bir çocuk inşası yapalım. O çocuğu gençliğe evirelim, ardından tahta oturalım. Ayakları yere basan sabit bir padişah modeli çizelim. Allah fırsat ve ruhsat verirse ikinci. Abdülhamid Han'ın ikinci bölümünde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.